Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FC Mobil oynayacağız.
It's in the game.
Eski hesabımı sildiğim için yeni hesaba geçtim. O yüzden yeni hesapta oynayacağım. Açılsın. Yeni hesaptan kasacağız. Açıldı arkadaşlar. Bekliyoruz. Şimdi şu an genim 87 ama yükseltmem lazım. O yüzden bir sürü maç yapacağız. Mağazaya gidelim. Bakalım mağazada ne varmış. Mağazada çok bir şey yok. Burada da yok. Burada da yok. <clears throat> Burada ücretsiz 90'lık bir şey veriyor. 74'lük verdi. Almayız onu arkadaşlar. Şunu alabiliriz kasarsak. O yüzden kasmamız lazım kendimize. Şimdi oyuna girelim. Buradan teke tek de maç yapacağız. Çok güçsüzmüş karşımızdaki kişi. O yüzden kolay olacak. Maç başlıyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Başlıyor arkadaşlar.
Şu an Brahim. Brahim aldı. Verdi. Xavi ama offside. Devam. <clears throat> Gol geliyordu arkadaşlar az kalsın. Şimdi kaleci kaleci. Bırak sal. Tamam. Devam. Şimdi arkadaşlar. Bu oyunu oynayanları ismini yorumlara yazın. Sizlerle oynuyorum. Orta açıyorum. Brahim aldı. Orta açtı. Olmadı, vuramadı. Şu an gol yememiz lazım. Yemem. Aldı ki. Yanlış da söyleyebilirim arkadaşlar. Valverde aldı. Arabasını gördü. Aldı. Mbappe vurdu. Atamadı. Bir sürü pozisyon kaçırdık arkadaşlar. Rüdiger at ileri. Mbappe verdi arabasını Brahim. Attı arabasını. Bellingham attı. Mbappe, Mbappe, Mbappe atamadı. Atamadık hala. Arda Mbappe çok iyi bir pozisyon. Arabası Barcelona, Barcelona attı arkadaşlar. 1-0 yeniyoruz. Ya nedense karşımızdaki kişi de Real Madrid seçmiş. Alamadık hala topu. Aldık, Mbappe verdi. Alexander Arnold, Brahim attı. Xavi, Xavi Rojo, Xavi, Xavi, Xavi atamadı. Hakem niye faul vermedi? Ya burada mı bitirir hoca ya? Olsun, 1-0 yeniyoruz arkadaşlar. Mbappe çok iyi aldı ya. Ama alamadık. Bellingham aldı. Verdi Mbappe. Mbappe. Brahim'e verdi. Brahim gidiyor. Brahim. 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 Brahim atamadı. İki kez direkt oldu arkadaşlar.
Olsun, 1-0 kazanırız o zaman. Aldı. Xavi. Verdi Mbappe. Mbappe gördü Barcelona'yı. Barcelona vurdu. Direkt gene Barcelona attı. 2 gol Barcelona. Atarız, yeneriz biz şu an. Alamadık, topu aldık ama gene onlarda kaldı. Aldık topu. Verdik Xavi'de. Verdi Brahim'da. Brahim ortaya geçin diyor. Kimse yok. İçeriye açtı. İçeride kimse yok. Vurdu Brahim. Mbappe aldı. Valverde. Valverde aldı. Valverde. Diyor Valverde. Attı. Brahim. Brahim alamadı. Barcelona. Barcelona gidiyor. Önü boş. Barcelona. Barcelona. Barcelona attı. Barcelona. Bellingham vurdu ama gol offside değil. Offside pardon. Verdi Bellingham. Şut yapalım olmadı. Barcelona vurdu. 3 gol Barcelona. Maç bitti arkadaşlar. Başladı bitecek. Yendik arkadaşlar. Maç. Arkadaşlar oyun durdu. 2 dakika çıkmam lazım. Tekrar geliyoruz. Arkadaşlar oyun bug'a girdi, 2 dakika. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşürüz.